Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Çekilebilirsiniz.
Hünkârım, Mustafa abimle alakalı mektuplardan haberim var. Bunların müsebbibinin Mustafa abim olmadığına eminim. Başkalarının kendisine atfettiği sıfatlar yüzünden itham edilemez.
Cihangir'im, insanlar sıfatlarını kendileri biçerler. Eğer Mustafa abin kendine o payeyi biçmeseydi, hiç kimse ona bu malum sıfatları münasip görmezdi.
Ben dahi bu halimle hayal kuruyorum bazen hünkârım. Bana nasip olursa ne yaparım diyorum. Kaldı ki o büyük, tecrübeli bir şehzade. O güne hazır olması lazım gelmez mi?
Senin o gün dediğin benim bu dünyadan göçüp gittiğim gündür Cihangir.
Allah göstermesin.
Elbet bir gün göçüp gideceğim. Lakin isteğim o gün geldiğinde oğullarımın en hazırının değil, en hayırlısının çıkmasıdır tahta.
Hünkârım, Hürrem Sultanımız kapının önünde bekliyorlar. Ne diyeyim kendilerine?
Hünkârımız ne dedi Afife?
Sultanım, hünkârımız sizi görmek istemiyorlar.
Avusturya elçilikleriyle müzakereler devam ediyor. Bir an evvel sulh yapmak istiyorlar. Dostluğumuz için pek çok şeyden vazgeçmeye hazırlar.
François'un vaziyeti nedir, iyileşmiş mi?
Gönderdiğimiz çavuş döndü hünkârım. Ne yazık ki vaziyet ciddiyetini koruyor.
İnşallah iyileşir. Zira Veliahtoğlu Orlean Dükası Henry, Caterina di Medici ile evli. Bu yüzden bizden çok Papa'ya ve Urbino Dükalığına biat edecektir.
Fransa devlet aliyenin desteği olmadan İspanya karşısında ayakta duramaz. İlaveten bir kapı kapanırsa başka bir kapı açılır hünkârım. Acem diyarından geldi. Tahmasp'ın kardeşi Elkas Mirza imzalı. Münasip görürseniz payitahta gelip eteğinizi öpmek, kanatlarınızın altına sığınmak ister.
Mesele neymiş?
Biraderi Tahmasp'la şahlık davasına tutuşmuş. Mücadeleyi kaybedince de emrindeki iki bin askerle kaçmış, Kırım'a doğru gitmiş.
Tavsiyen nedir?
Bu fırsatı siyaseten kullanmak icap eder hünkârım.
Sen ne dersin Mehmet Paşa?
Paşa Hazretleri doğru söylüyorlar hünkârım. Elkas Mirza Acem diyarında hayli sevilen bir şehzade. Onun bu vaziyetini lehimize çevirebiliriz.
Ben de öyle düşünüyorum. Zira bize sığınmak isteyen herkese kapımız açıktır. Rüstem Paşa, haber yolla gelsin.
Emrü ferman yüce padişahımızındır.